Merhabalar dostlar, 7 Ekim 2025 arkadaşlar, Karanlık Oda'da neler oldu hep beraber şöyle bakalım. Karanlık Oda'nın ilk önce tarifini yapalım. Saat 18'de 18.05 arasındaki 5 dakikalık seansa verilen isim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, halk ağzında diyelim ama borsa ağzında daha demek mantıklı olur. Şimdi buradan baktığımız zaman maksimum %3 çıkabiliyor arkadaşlar. Maksimum da %3 düşebiliyor hisseler. Şimdi en çok artanlara baktığımız zaman PSO ilk sırada olarak karşımıza çıkıyor %2,26. SMRBA %2,06 arkadaşlar. Bunların ikisi de %2'nin üzerine gayet de güzel çıkmışlar gibi gözüküyor. Belki de gün boyunca bu kadar çok kazandırmadılar. Sadece 5 dakikada kazandırmışlar gibi gözüküyor. Gezinome arkadaşlar, AHS Gayrimenkul, Işıklar Plastik, Natürel Gaz ve Segyo ile BMSCH de arkadaşlar karanlık odada artan %1000 üzerine artan hisseler olarak karşımıza çıkarken düşüş kısmına baktığımız zaman Söktaş zorlamış gerçekten. Yani %5 düşüş olsa karanlık oda bu %5 düşecek gibi duruyor. %2,99 negatif kapattı. En yüksek kapatış arkadaşlar negatif anlamında bu kadar hisse içerisinde. Ufuk %1,98, Cem Zeytincilik, Kront, Magen, Esen, Aztek, Begyo, İzmir Demir Çimento ve Eskom'da arkadaşlar bunlar da değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıktı diye söyleyelim. Ve tabloyu şöyle aşağı doğru çekelim. Kendi hisseleriniz varsa da buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada özel hisselerinizi değerlendirmemi istiyorsanız aşağıdaki katıl butonundan haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse paketleriyle TikTok'tan profil sayfamdan abone kısmına abone olarak da arkadaşlar hisselerinizin teknik analizinde isteyebilirsiniz. Özel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Abonelere ve üyelere özel. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.